Maraş Yurt Derneğimizin bu güzel açılışına göstermiş olduğunuz bu güzel ilgiden dolayı şahsım ve derneğim adına şükranlarımı sunuyorum. Bugün aramızda olan Esenyurt İl Dernekler Birliği Başkanımız, Kahramanmaraş Federasyon Başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, Milli Yol Partisi Genel Başkanımız ve siz Kahramanmaraş hemşehrilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kahramanmaraş'tır Akdeniz'in incisi, Kahramanmaraş'tır edebiyatın başkenti, Kahramanmaraş'tır Necip Fazıl Kısakürek'in, Abdurrahim Karakoç'un şehridir. Maraş bize mezar olmadan düşmana gülüzar olmaz diyen Sütçü İmam'ın şehridir Kahramanmaraş. Kahramanmaraş'tır edebiyatın ve İstiklal Madalyası'nın tek şehridir Kahramanmaraş. Kıymetli misafirler, dernekler insanlarımızın kendi kültürlerini, kendi örf ve adetlerini rahatça yaşayabilecekleri böyle güzel nezih ortamların oluşmasıdır. Ben tekrar bugün buraya katılım sağlayan tüm misafirlere teşekkür ediyorum. Önümüzde Ramazan-ı Şerif var. Başı bereket, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. Değerli hemşehrilerim, biliyorsunuz ki 6 Şubat'ta büyük bir felaket yaşadık ve bu felakette bölge olarak da çok büyük yıkımlar aldık. Ve ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Depremin ilk günlerinden itibaren Kahramanmaraş'ımıza ve depremimizin bölgesine yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. 6 Şubat depreminde yaşamlarını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Yaralılarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.